Efendim peki vücut ağrılarında çok güzel aydınlatmalar yaptınız. Bir de yine günümüzün hastalığı diyeceğim, obezitelik var. Ne yazık ki genç nesilde bu özellikle çok fazla.
Evet.
Bununla alakalı bitkisel destek de nasıl oluyor? Ben onu da sormak istiyorum.
Tabii. Obeziteye geçmeden şurada bir önemli bir şey daha var. Onu da söyleyeyim.
Lütfen buyurun.
Avustralyalı ilim adamı John Prescott
Hı hı.
bu acı biberin birleşimindeki kapsaisin denen etken madde
Hı hı.
beyinde endorfin hormonunun salgılanmasını artırıyor. Yani kişiyi mutlu, neşeli, huzurlu yapıyor.
Aa, ne güzel.
Şimdi mesela Çinliler, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi ülkeler çok biber tüketirler. Böyle de hep gülerler böyle. <laughs> Dört köşeler hep gülerler.
Devamlı gülüyorlar.
Neden gülüyorsunuz dedim ya. Niye gülüyorsun? Her şeye gülüyorlar. Yani surat bizde Türkler gibi böyle ciddi asık surat yok.
Hı hı.
Avrupalılar da çok asık suratlı. Onlar bizden daha kötü. <laughs> Almanlar daha berbat. Fakat Asyalılar, Güneydoğu Asyalılar böyle hep güler yüzlü. Hep neşeli. Negatif düşünce yok. Hep pozitif, pozitif.
Hı hı.
Çok acı. Mesela Tayland'da yeni doğan çocuğun ağzına biber sürerler. Alıştın diye. Yeni doğan bebeğin ağzına biber sürerler ki alıştın. Bizde lokum sürüyorlar. Tam tersi. Lokum, şeker, asidoz. Yani negatif. Bünyenin yapısını, dokusunu bozar. Çocuğa doğduğu andan itibaren tatlı veriyoruz, bağırsaklarını bozuyoruz. Bağışıklık sistemini çökertiyoruz.
Çok doğru.
Asyalılar doğduğu andan itibaren bağışıklık sistemini güçlendiriyorlar. Tam tersi. Pozitif. Biz negatif. Yanlış yapıyoruz. Evet, obezite.
Çok doğru. Evet efendim, obeziteye ben yine geçmek istiyorum. Dediğimiz gibi günümüzün ne yazık ki ciddi bir rahatsızlığı ve özellikle gençlerde çok fazla obezitelik gözüküyor. Burada bitkisel destek nasıl veriyoruz?
Bildiğimiz kahve, öğütülmemiş kahve yeşildir.
Hı hı.
Ben buraya tohumunu getirmedim. Fasulye biliyoruz, bildiğimiz kahve. Öğütülmüş halidir bu kahvenin.
Evet.
Öğütülmüş yani kavrulmamış kahve, yeşil kahve. Bununla ilgili birçok üniversite klinik araştırması yapmıştır. Yeni yapılan bu araştırmalarda yeşil kahvenin birleşiminde klorojenik asit denen bir asit var. Bu metabolizmayı hızlandırıyor. Kişi her sabah kalktığında çay veya kahve içeceğine bir tatlı kaşığı bundan normal kahve hazırlar gibi veyahut da çay hazırlar gibi.
Hı hı. Hı hı.
Cezveyle veya çaydanlıkla bir tatlı kaşığı, bir bardak suya bir tatlı kaşığı. Demler de çayını içerse her gün bir defa yeter. Çok zayıflamak isteyen iki defa kullanabilir. Problem yok.
Hı hı.
Yan etkisi yok. Yani yeşil çayı, yeşil kahveyi demleyerek çay gibi tükettiği zaman kişi birleşimindeki asit ve diğer etken maddeler ne yapıyor? Metabolizmayı hızlandırıyor, yağ yakımını hızlandırıyor. Böylece kişi yavaş yavaş kilo veriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzlerce kişi üzerinde denenmiş, etkisi ispat edilmiş. Klinik araştırmaları var yani, belge var. Bu konuda belge var, bilgi var. Kahve.
Kaynatıp,
Bildiğimiz kahve, kavrulmamış, orijinal yeşil kahve.
hı hı.
Kahve aslında yeşildir. Onu kavurduğumuz için <clears throat> evet, çay gibi demliyoruz veya kahve gibi hazırlıyoruz.
Kahve ama kaynatıp demleyeceğiz çay gibi içeceğiz. Hı hı.
Soğuk olursa daha iyi. Soğuk suyla kaynatılırsa yavaş yavaş fokur fokur.
Peki efendim, izleyicilerimiz merak edecektir mutlaka. İçimi nasıl?
Ha, güzel. Ben bugün birkaç bardak içtim, denedim. <laughs> Ben de zayıflamam lazım.
Hı hı.
<laughs>
Hayır, ben de şimdi kendi açımdan bakıyorum. Evet, olabilir.
Ortalama ayda 10 kilo, günde 3 defa, 2-3 defa içenler 15 kilo veriyor. Yeşil kahve.
Hı hı.
Yani herkes çok kısa sürede zayıflayabilir. Herhangi bir özel diyete gerek kalmadan normal beslenmesine dikkat ediyor.
Hı hı.
Sadece yeşil kahve, o kadar. Ha, bazı kurallara uyarsa, mesela beslenme kurallarına uyarsa daha kısa sürede etki gösterir. Mesela beslenme kuralları nedir?
Hı hı.
En önemli beslenme kuralı yemekten önce, yemek sırasında, yemekten 2 saat sonra sıvı tüketmemek gerek. Yemekten 15-20 dakika önce istediği kadar sıvı tüketebilir kişi.
Hı hı.
Yemekten 2 saat sonra da tüketebilir. <clears throat> Fakat bu arada sıvı tüketirse mide asidinin kalitesi bozuluyor. Peygamber Efendimiz yemekten sonra su tüketmeyin diyor. 2 saat, yani 1-2 saat tüketmeyin diyor. İbn Sina bunu kural haline getirmiş. Yemekten 2 saat sonra sıvı tüketmeyin, yemekten 4 saat sonra yemek yemeyin diyor. Neden? Bu şimdi anlaşıldı. 1000 yıl önce İbn Sina'nın neden bunu söylediği, Peygamber Efendimizin 1400 kaç yıl önce bunu neden söyledi şimdi anlaşıldı. Neden? Mide asidi hidroklorik asit çok sert bir asit. Fokur fokur kaynayan bir kazan gibi düşünün. Bu kazanın içine zepseydi, meyveydi, ekmekti, etti, makarnaydı ne atarsanız atın ne yapar? Haşlar. Bir, çözülebilecek hale getirir. İki, bütün besinlerdeki suda bile birçok mikrop var. Her türlü yiyecek içecekte mikrop var. Bakteri, virüs, mantar, parazit, larva olabilir. Her türlü yiyecek içecekte olabilir. Kişi Eğer ki yemek sırasında sıvı tüketmezse mide asidinin pH'i 1,5-2, çok sert bir asit. Yediğiniz bütün besinleri haşlar. Mikropları öldürür. Dezenfekte eder yani. Ve bağırsağa geçtiği zaman bağırsak bunu sindirir. Böler böler parçalar. Yağları yağ asidine, proteinleri amino asitlere, karbonhidratlara, glikozlara dönüştürür. Besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi optima, en yüksek oranda emer. Absorbe eder.
Hı hı.
Problem yok. Fakat kişi sıvı tüketmişse, sıvı tükettiği zaman mide asidinin kalitesi 4'e 5'e düştü. Ne oldu? Ilık su gibi. Ilık suyla patates haşlayabilir misin? Haşlayamazsın.
Mümkün değil.
Ilık suyla bir, besinlerde sindirilebilecek hale gelmez. İki, besinlerdeki bakteri, virüs, mantar, parazit, larva gibi mikroplar ve parazitler ölmeyeceği için bağırsaktaki zararlı bakteri ve mantarlar sürekli katlana katlana çoğalır. Hastalıklar da sürekli katlana katlana çoğalır.
Hı hı.
Yani elimizde olmadan başımıza iş açarız. Peygamber Efendimiz diyor ki, ayakta su içmeyin, içtiyseniz kusun. Neden onu söylemiş? Ayakta su içtiğiniz zaman kişi veya sıvı, herhangi bir sıvı fark etmez. Direkt 12 parmak bağırsağına geçiyor. Transit. Midede durmuyor. Ve o sıvının içindeki bakteri, virüs, mantar vesaire ölmediği için, haşlanmadığı için bağırsaktaki mikroplar katlanıyor, hastalıkları tetikliyor.
Hı hı.
Yani mesela diyelim ki hijyenik olmayan bir su içtin. Hepatit B, hepatit C, hepatit A virüsü var. Ne oldu? Sarılığa yakalandın, bitti gitti. Virüs, mikrop kaptın.
Sudan bile olabiliyor değil mi?
Tabi mesela su içtin.
Hı hı.
O suda mesela hayvan pisliği olabilir. Yani bilemezsin ki mesela içtik çeşme suyunu. Yani hijyen bakılıyor vesaire de yani olabilir. Her şey olabilir. Bu nedenle içilen su mutlaka oturularak içtiğinde mide asidi sadece su değil. Bütün sıvılardaki mikrobu, her türlü bakteri, virüs, mantar, parazit her şeyi ne yapar? Haşlar ve zararsız hale getirir. Bir, iki, vücut ısısına, seviyesine getirir, ısıtır. Yani aynı zamanda ısıtır, fırın gibidir mide. Kişi şayet bu kurala uyarsa, günde 5 defa yemek yiyorsa ve doymuyorsa, bu kurala uyduğu zaman günde bir defa yemek yese doyar ve açlık hissetmez. Diyelim ki bu kurala uymuyor. Yemek sırasında sürekli bir şeyler içiyor. 5 defa yemek yese doymaz. Sürekli bir şeyler yemek, açlık hissini durduramaz. Çünkü besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi bağırsaklar absorbe etmiyor, almıyor. Almadığı için de sürekli aç, sürekli aç. Bu kurala uyarsa ne olur? Besinlerdeki vitamin, mineral, enzim, glikoz vesaire her şeyi emdiği için kişinin Fazladan yemek yemesi ihtiyaç kalmıyor. Bir defa günde bir öğün yese doyar. Bir öğün. Hadi zorladı, en fazla iki öğün yiyebilir kişi. Bu kurala uyarsa. İki öğünden fazla yiyemez. Kurala uymayan beş öğünde yese doymaz. Çünkü besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi absorbe etmiyor bünye.
Hı hı.
İnce bağırsak kalın bağırsağa gönderiyor. Kalın bağırsaktaki mikroplar bunu toksik maddeye dönüştürüyor. Zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsuz maddeler.
Bir nevi rafine olmuyor diyebilir miyiz o zaman? Yani mide rafine yapıyor resmen, arıtıyor.
Mide tabii büyük büyük bir fabrika gibi rafine ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Onu tarladan getirdiğiniz buğdayı işte ne yapıyorsunuz? Yıkıyorsunuz efendim. Hamur haline getirmeden önce fırın gibi mesela ekmek haline pişiriyorsunuz. Mide de aynı. Bunu pişiriyor yani yavaş yavaş haşlıyor. Kademe kademe.
Evet.
Sindirim sistemi bir fabrika gibi düşünebiliriz.